Konya'da çalıştıkları süt toplama merkezinde kazanda sütle banyo yapan ve bu anları sosyal medyada paylaşan tutuksuz iki sanık hakkındaki iddianame tamamlandı. Sanıkların zehirli madde katma suçundan ikişer yıldan on beşer yıla kadar hapis cezası talep ediliyor.
Hijyen kurallarını hiçe saymış, insanların sağlığını böyle tehlikeye atmışlardı. Haklarında hazırlanan iddianame tamamlandı. Konya Meram'daki bir süt toplama merkezinde çalışan bir kişi kazana doldurulan sütle banyo yaptığı görüntüleri sosyal medyada paylaşmıştı. Büyük tepki çeken o görüntülerin ardından İl Tarım ve Orman Müdürlüğü yetkilileri firmanın faaliyetine son vermiş ve idari para cezası uygulamıştı. beş Kasım'da gözaltına alınan iki şüpheli altı Kasım'da çıkarıldıkları nöbetçi hakimlikçe cezaevine gönderilmiş, on bir Kasım'da da tahliye edilmişti. Konya Cumhuriyet Başsavcılığı sanıklar hakkında iddianame hazırladı. Konya beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edilen iddianamede tutuksuz yargılanacak iki sanık hakkında tüketilecek her çeşit besin veya şeylere zehir katarak veya başka suretlerle bunları bozarak kişilerin hayatını ve sağlığını tehlikeye düşürmek suçundan ikişer yıldan on beşer yıla kadar hapis cezası istendi. Sanıkların soruşturma aşamasında verdikleri beyanlarda eylemi şaka amaçlı gerçekleştirdiklerini öne sürdükleri de iddianamede yer aldı.